E, ve nelerle karşı karşıya olduğumuz konusunda herhangi bir rehavete girmemeyi salık veren gelişmelerdir. Ha, hukuk ve diğer e, meseleler konusunda da gereği yapılır. Bir daha kimsenin buna cesaret edememesi lazım. Bir kere darbeye teşebbüs ettiler. Hallerini gösterdik. İki, şimdi zihninden geçirdiler. Bir daha imasına dahi tahammülümüz yoktur. Ana muhalefet e, liderinden önce e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Bahçeli'nin e, ortaya koyduğu ta- tavır örnek bir tavırdır. E, kendisine Türk demokrasisi adına da, ülkemiz adına da teşekkür ederiz. E, neden örnek bir tavırdır? Yani haddim değil ama şöyle söylemek isterim. E, bu tip dönemler turnusol dönemleridir. Herkes e, aslında e, sadakat ve bağlılığını ortaya koyar. Neye? E, ülkesine, milletine, bayrağına, ezanına, demokrasiye bağlılığını ortaya koyar. Eğer bu tip dönemlerde risk almak istemiyorsanız amalı cümleleri e, geçmiş zamanlarda çok kullanırdık. Havetli cümleler, yani hem hayırı hem de eveti içerisinde barındıran cümleleri kullanırsınız. Öyledir ama şöyledir. Bu tip, bu tip dönemler öyle dönemler değil. Türk demokrasisinin sahibi Tayyip Erdoğan değildir. Türk demokrasisinin sahibi AK Parti değildir. Türk demokrasisinin sahibi millettir. Türk demokrasisinin sahibi bu demokrasi uğruna mücadele eden demokrasi kahramanlarıdır. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız da bu demokrasi kahramanlarından, evet, Türkiye'ye kendi ismini bundan sonraki nesillere de yazdıran bir kahramandır. Ancak şunu ifade edeyim. Yani dönüp burada e, işte e, e, amalı, evetli, e, şuradan şundan istifade etmeye çalışıyor gibi cümleler e, demokrasi açısından da siyaset açısından da sınıfta kalmışlığın tezahürüdür. on beş Temmuz'da Sayın Kılıçdaroğlu çıkıp şeyden gitmeseydi, ne derler ona, havalimanından, tankların arasından çıkıp siyasi rekabetim var, evet doğru. Siyasi rekabet ayrıdır. Hep beraber ülkeye ve demokrasiye sahip çıkmak ayrıdır deyip Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına havalimanına gelseydi Türkiye bambaşka bir tabloyla karşı karşıya kalırdı.
Bakın ben bu örneği her zaman hatırlatırım. Tekrar söylüyorum. Yani bir e, çarpıştırma yapmak için de söylemekten edep ederim. Böyle şeyleri de hiç sevmiyorum. E, tam yılını hatırlamıyorum ama Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girdiği, daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanımızın Avrupa'da Helsinki olabilir, başka bir taraf olabilir. Yani yanılıyorsam bağışlasınlar beni. Orada Türkiye'yi e, Avrupa Birliği dönemecinde, daha doğrusu o imza, daha, yani şeyin başlayacağı, e, ne diyoruz, işte chapter'ların, e,
Müzakerelerin, bölümlerin.
birin, müzakerelerin başlayacağı, bölümlerin başlayacağı e, o süreçte Türkiye'yi sıkıştırdılar. E, tarihimizin önemli anekdotlarından bir tanesidir. Sayın Baykal çıktı dedi ki, e, Sayın Erdoğan uçağına atla ve Türkiye'ye gel. Bir, sonuna kadar seninle beraberiz. Bunu bir iç siyaset malzemesi yapmayız. Bir siyasi parti liderinin bir iktidara ve bir ülkeye verebileceği en büyük güçlerden bir tanesidir. Yani bir kaldıraç etkisi yapar orada. Ve bu aynı zamanda e, ülkenin bu konudaki e, hakikaten e, önemli te- siyasal temsilcilerinin bir aksuamelidir orada. Bunu bu yapılsaydı, bu ortaya konulsaydı buradan bir sonuç çıkar idi. Ama bu yapıldı mı? Hayır, bu yapılmadı. Peki ne yapıldı? Sessiz sedasız beklendi. Hani daha önce söylediğim gibi, örneklerini verdiğim gibi sessiz sedasız beklendi. Bir takım öncü birlikler her iki tarafta da pozisyon aldırıldı. Ya bunlar e, Haktan Bey, gençlik kollarında kongrelerden çıktık geldik. İlçe başkanlığında kongrelerden çıktık geldik. Bunlara siyasi trik denir. Yani bir takım siyasi trikler olur. Bunlar bunlardır. O cephede de adam bulundurursun, bu cephede de adam bulundurursun. Peki bu milletin gözünden kaçar mı? Hayır, kaçmaz. Millet her birini çok net bir şekilde değerlendirir ve ortaya koyar. Ha, milletimize burada söyleyeceğimiz söz şudur. Bize itimat etsinler. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğine itimat etsinler ve güvensinler. Biz demokrasiye halel getirmeyiz. Kim ne yaparsa yapsın. Ee, iki, e, bu ülkenin e, geleceğini en iyi şekilde oluşturabilmek için ve bu ülkenin zengin bir ülke olabilmesi için, ayaklarının üzerinde durabilmesi için, e, sıkıntılı dönemlerde dahi bu ülkenin özellikle dünyanın gelişmiş ülkeleriyle arasındaki makası kapatabilmek için nasıl milletimiz çok çaba sarf ediyor? Biz de milletimizin çok çaba sarf ettiğini görerek biz de ondan daha fazla çaba sarf ediyoruz. Gayret sarf ediyoruz. Ee, ve e, inanıyoruz ki, e, inanın iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin yüzüncü yılıdır.
Ve e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına hakikaten çok önemli bir armağanla girmek istiyor Türkiye. Ayaklarının üzerinde duran. Ve Cumhuriyetimizin ondan sonraki ikinci yüzyılında dünyaya daha özgüvenli bakan, etrafındaki coğrafyaya daha fazla el uzatabilen, kişi başına gelir seviyesi çok fazla yükselmiş, dünyada birçok sektörde önde olabilen, üniversiteleri hakikaten e, çok e, bu konuda hem bilimsel anlamda hem de çocuklarımızı yetiştirme anlamında çok daha ilerlemiş ve etrafımızdaki coğrafyanın ve dünyanın göz bebeği olmuş bir tabloya ulaşacağını çok rahat bir şekilde görüyoruz. Onun için e, burada önümüze bir takım engeller çıkarmak isteyeceklerdir. Çünkü bizim bulunduğumuz coğrafya, ayağımızı bastığımız coğrafya çok kıymetli bir coğrafyadır. İçinde yaşayan millet de çok kıymetli bir millettir. E, ve bu vesileyle de inanıyorum ki e, bunların her birisi bize meseleye daha çok sorumlu bakmayı, sorumlu bakanları anlamayı e, ve nelerle karşı karşıya olduğumuz konusunda herhangi bir rehavete girmemeyi salık veren gelişmelerdir. Ha, hukuk ve diğer e, meseleler konusunda da gereği yapılır. Bir daha kimsenin buna cesaret edememesi lazım. Bir kere darbeye teşebbüs ettiler. Hallerini gösterdik. İki, şimdi zihninden geçirdiler. Bir daha imasına dahi tahammülümüz yoktur.